Kerasa sola signorita! Ya böyle <laughs> ne oluyor ya? Böyle aniden uyandırılınca şaşırdım biliyor musunuz? Evet. <laughs> Hoş geldiniz.
Şişt. Meryem ablalar fikir değiştirdi. Bu akşam bizde kalacaklarmış. Ama anlaşılan senin bundan pek haberin yok gibi.
<laughs> Yok vallahi. Ne oldu ki?
Hmm, bayağı da bir hazırlanılmış. Ortamsın.
Yok canım. Ben her gün böyleyim. Siz benim eski ortamlarımı görecektiniz var ya. Pii! Ben böyle arada şımartıyorum kendimi biliyor musunuz? Güzel oluyor.
Yalnız ben karavansızda kalamam he. Atmayayım ben. At derken benim genç hanım da karavansı vardı da ondan öyle dedim. Zaten iskemlikli tekerleksilerim de içeri girmez. Ben ah şurada kurulu olan çadıra gireyim, orada yatayım, devririm oraya. Hatta çadırımın üstüne sonra şıp der damlar. <laughs>
E, <laughs> anlamadığım bir durum oldu da benim, pardon. E, hepiniz mi karavanda kalacaksınız?
He. Bizde misafir çok. Kalacak yer kalmadı. Efe ile Sadık abi de bizde. E biz de ne yapalım? Mecbur sana misafir olacağız. Hayırdır? Bir sıkıntı mı oldu?
Yok canım, ne sıkıntısı, <laughs> olur mu öyle şey? Ben misafir çok severim. De böyle ya problem oluyor biliyor musunuz? O yüzden. Aa, e, şey yapalım Velicim. E, o zaman ben bu gece senin misafirhanedeki odanda kalayım ha?
Baba ben arkadaşları görmeye geldim. Odama döneceğim.
E, anladım. Ha. O zaman ben Muğla'da otel falan bakayım kendime. En iyisi tabii. Bir şey söyleyeceğim. Ne olursunuz kendi malınızı bir şey kullanın, tamam mı? Sıkışmayın. Tepe tepe kullanın. E, yalnız benim bir iki özel eşyam var. Onları alayım giderim ben.
Te Allah'ım ya.
Hii, Meryem aramış. Vallahi duymamışım. Tüh. Heh. Eğer açsanız büfedeki dolapta tavuk kanadı falan var. Onları da yiyin. Hadi. Hadi. Bay bay. Bay bay, görüşürüz. <laughs>
Oğlum minnoşum ya. <laughs> Hevesi kursağında bile kalamadı ya lan.
Ben yakında fena dalarım buna, bilgi vereyim. Haberiniz olsun.